Sağlık Der Elazığ Şubesi Ramazan ayında Gana'da bulunan yardıma muhtaç çocuklara yardım eli uzatmıştı. Gana Paragon Vakfı Başkanı Abdülnasir Ruden ve beraberindekiler Elazığ'a gelerek Sağlık Der Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ziyareti gerçekleştirdi.
Ramazan ayında Gana'da bulunan yardıma muhtaç çocuklara yardım eli uzatan Sağlık Der Elazığ Şubesi'nin misafirleri vardı. Gana Paragon Vakfı Başkanı Abdul Nasiruden ve beraberindekiler Elazığ'a gelerek Sağlık Der Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ziyareti gerçekleştirdi. Elazığ Sağlık Der Şube Başkanı Ferhat Balat, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek dernek olarak yaptıklarımız bununla sınırlı kalmamalı dedi.
Ramazan ayı dolayısıyla yapmış olduğumuz bazı programlarda sağ olsun büyüklerimizin önderliği aracılığıyla Gana'da bulunan Müslüman çocuklara bir iftar yemeğinde biz de derneğimiz adı altında yardımda bulunmuştuk. Bugün derneğimizi ziyaret ederek o yardımlardan dolayı bize teşekküre gelen Sayın Başkanımızı hem burada teşrif etmekten gurur duyuyoruz, hem de kendilerine bizler de teşekkür ediyoruz. Böyle bir yardıma muhtaç olan, gerçekten de ihtiyaç sahibi olan çocuklara bir iftar yemeğinden dolayı vermiş oldukları emekten dolayı kendilerine biz de teşekkür ediyoruz. Tabii ki bunun sadece o yemekten kalmasını istemiyoruz. Önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki günlerde yine bizler dernek olarak kendi istekleri veya bizim yapabileceğimiz işlerden, katkılardan ne gerekirse sonuna kadar onlara Türkiye olarak destek vermeye hazırız.
Paragon Vakfı Başkanı Abdul Nasiruden de bütün Elazığlılar ve Türkler adına düzenlediğimiz iftar programlarıyla Türkiye ve Gana arasındaki muhabbetlerimiz daha da arttı ifadelerini kullandı.
Elhamdülillah, hoş bulduk. Gana'dan ve Batı Afrika'dan sizlere selam ve muhabbetler getirdik. Ferhat Başkanımızın dediği gibi bu Ramazan gerçekten bizim öğrencilerimiz, hafız çocuklarımız ve öğrenciler ve muhtaç olan insanların yani yüzlerinde gülümseme ve mutluluk yani ilave ettiniz. Allah sizlerden razı olsun. Yani iftarlar düzenledik. Sizin derneğinizin adına, Elazığ halkı ve bütün Türklerin adına iftarlar düzenledik. Bu iftarın vesilesiyle daha Türkiye ile Gana arasındaki, Müslümanlar arasındaki muhabbeti daha fazla artmış. Derneğiniz sağlık ile ilgili olduğundan dolayı inşallah Gana ve Batı Afrika'daki olan sağlık hizmetini de ileride katkıda bulunacağınızı da ümit ediyoruz. Çünkü o sağlık sektörü Daha çok Müslümanlar veya Hristiyanlar tarafından en çok verilen hizmet bu hizmet ve onun vesilesiyle diğerleri Hristiyanlaştırılmasını hedefliyorlar. Yani biz hem Müslümanlara, Ganalılara ve bütün insanlara sağlık hizmeti yani verilmesine niyet ediyoruz, talep ediyoruz sizlerden ve bütün Elazığlar ve Türklerden yani talep ediyoruz inşallah. Dolayısıyla Allah sizlerden razı olsun. Umarız ki kurbanda ve diğer dönemsel günlerde de yani bize destekleyeceğinizi bekliyoruz.
Acil Tıp Teknisyenleri İl Başkanı Timur Gök ise sağlık konusunda Gana'nın ciddi sıkıntılar yaşadığını belirtti.
Bu yıl Elazığ şubeleri olarak iki derneğimizin de ilk faaliyetini gerçekleştirdik. Allah razı olsun. Nasrettin Hocam ve İbrahim Kayaoğlu abimiz vesile oldular. Gana'da iftar yemeği organizasyonu düzenledik. Bizim üyelerimiz sadece dönemsel olarak yardımda bulunmayı talep etmiyorlar. Biz kalıcı çözüm olmasını istiyoruz. Gana'da özellikle biliyoruz ki sağlıkla alakalı inanılmaz derecede problemlerimiz var. Zaten Türkiye olarak Afrika'da, Sudan ve Somali'de iki tane eğitim araştırma hastanemiz var. Türkiye'deki sağlık personellerinin görev yaptığı. İnşallah gerekli girişimlerde bulunarak, gerekli mercilere ulaşarak Gana'da da bir eğitim araştırma hastanesinin açılmasını talep edeceğiz. Bu yıl zaten İstanbul'da Kasım ayında Dünya Müslüman Sağlık Toplulukları Kongresi düzenlenecek. Gana'dan da yine temsilcilerimiz gelecek. Elazığ Şubesi olarak biz de orada olacağız. Bu sorunların hepsini orada dile getireceğiz. Taleplerini Nasrettin Hocam'ın ileteceğiz.
Elazığ'dan Gana'da hizmet etmek isteyen birçok kardeşimiz var diyen AK Parti Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Kayaoğlu da emeği geçen herkese teşekkür etti.
Elazığ'dan Gana'mızda hizmet etmek isteyen birçok kardeşimiz oldu. Allah hepsinden razı olsun. Nasruddin kardeşimiz Elazığ'a geldiği zaman Gana'da katkı sunan bütün kardeşlerimize teşekkür ziyaretlerinde bulunuyor. Bugün de Sağlık Derneğimizi, Acil Tıp Teknisyenleri Derneğimizi ve Adab-ı Muaşeret Derneğimizi inşallah ziyaret edeceğiz. Şu anda Sağlık Derneği'yiz. Katkı sunan arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel şeyler düşünüyorlar. Belki yaptığımız şey insanlara çok fazla gelmeyebilir ama bütün büyük işlerin başı küçük işlerdir. Yapan ve yaptıran Rabbimiz, Rabbimize böyle bir hizmette katkı sunduğumuz için teşekkür ediyoruz, şükrediyoruz. Katkıda bulunan bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Özellikle Sağlık Derneğimize, Acil Tıp Teknisyenleri Derneğimize ve Adab-ı Muaşeret Derneğimize ben Elazığlı bir kardeşiniz olarak çok teşekkür ediyorum. Sizler de katkı sunduğunuz için basın yoluyla sizlere de çok teşekkür ediyorum.